Arkadaşlar Edremit'te Darül Ziyafe diye bir yere geldim. Şu köpeğin etini de yerim seni. Şunu çorbaya meze olarak yapalım ya. Ne kadar güzel. Bu yemin ederim var ya, bu çok güzel bir tat katar ha. Arkadaşlar tavuk çorbasının tadına bakacağız, bakalım nasıl yapıyorlar. Şöyle bir işleyişi var. Edremit'te böyle güzel mekan. Çorbacı. Çorbamız geldi, şimdi tadına bakalım. Hop. Harika, güzel, tadına bakalım. Kaynar olsa çok severim. Oh. Mükemmel. Mükemmel ötesi bir tavuk çorbası arkadaşlar. Balıkesir Edremit'e uğruyorsanız çorbacıya uğramadan geçmeyin, tamam mı? Bakın size vazifemdir. Uğramadan geçmiyorsunuz buraya. Mükemmel. Ekmek ver, yürü.
Çorba mükemmel. Harika bir tadı var. Köpeklerden birbirini yedi. Ama buradaki köpekler evcil. Öldürmüyorlar. Oğlum çorba, ben çorba içemiyorum. Kaza üstüne güzel bir şey içiyorum şimdi. Harika görünüyor. Şerbet, şerbet. Arkadaşlar aynamın şu son durumu şu şekilde bakın. Aa, <laughs> şaka şaka, içindekini ben kırdım ama yani bayağı bir topuzu falan kırılmıştı. Anlayacağınız kötü bir durumdayım. Arkadaşlar çarpan kişi bana dedi ki bütün masraflarını karşılarım dedi. Bana yeter ki bir şey at dedi. Yani adam hakikaten mert ve güvenilir biriymiş. Bu arada adaşımmış. Mustafa Acar mıydı neydi? Ama hatırlamıyorum. Ama adaşım olduğunu söyledi kendisi. Beraber çay içtik, yemek yedik. Anlayacağınız güzel geçti. Harikaydı.